Merhabalar, son dersimizde makroekonominin kapsamından ve makroekonomik kavramlardan bahsedeceğiz. Makroekonominin kapsamıyla başlayalım. İlk başlığımız gelir ve istihdam düzeyi. Burada geliri tanımlarken gayri safi yurt içi hasıladan bahsedeceğiz. O yüzden gayri safi yurt içi hasılanın tanımıyla başlayalım. Bir ekonomide ülke sınırları içerisinde belli bir zaman diliminde üretilen nihai, yani üretimi tamamlanmış mal ve hizmetlerin parasal değerine gayri safi yurt içi hasıla diyoruz. Üretilen hasıla bir dönemde oluşan gelire eşdeğer olduğu için gelir ve gayri safi yurt içi hasılayı birlikte kullanıyoruz. İstihdamla nasıl bir bağlantısı var? Şöyle, istihdam üretim faktörlerini saymıştık bunları: emek, sermaye, toprak ve girişimci. Üretime katılması anlamında kullanılıyordu. Dolayısıyla istihdam düzeyinin belirlenmesi gelir düzeyinin belirlenmesiyle gerçekleşiyor. Bu iki başlık arasında böyle bir ilinti var. Diğer yanıyla gayri safi milli hasıla diye de bir kavramımız var ki bu gayri safi yurt içi ile çok kolay karıştırılabilen bir kavram. Onun için onun da bir tanımını yapalım ve farkı ne onu söyleyelim. Gayri safi milli hasıla bir ekonomide ülke vatandaşlarınca, yani hem yurt içi hem yurt dışı belli bir zaman diliminde üretilen yine nihai mal ve hizmetlerin parasal değerine deniliyor. Dolayısıyla gayri safi yurt içi hasılada yurt içi sınırları esas alınırken gayri safi milli hasılada yurt içi ve yurt dışı tüm ülke vatandaşlarının üretimi esas alınıyor. İkinci başlığımız fiyat düzeyinin istikrarı. Fiyat düzeyi istikrarsızlığı fiyatlardaki düşüş ve artış şeklinde yorumlanabilir. Dolayısıyla bu iki durumu da istemiyoruz. Peki bunların artışların ya da azalışların terimsel olarak anlamları neler? Biri enflasyon, biri deflasyon. Şimdi enflasyon tanımını yapalım. Burada fiyatlar genel düzeyindeki sürekli artışlardan bahsediyoruz. Yani fiyatlar genel düzeyindeki sürekli artışlara enflasyon denir. Diğer yanıyla fiyatlar genel düzeyindeki sürekli düşüşler ise deflasyon olarak adlandırılıyor. Çıkabilir kavramlarda, önemli kavramlardan ikisinden bahsettik. Dolayısıyla istikrarsızlık enflasyon ya da deflasyon gibi ikisinden de kaynaklanabildiği için iki durumu da çok istemiyoruz. Biz ekonomide olmasını, bir istikrar durumu istiyoruz. Üçüncü başlığımız ekonomik büyüme. Büyümenin milli hasıladaki artış olduğunu söylemiştik daha önce. Üretim miktarı ve toplam üretimin nüfusa bölünmesiyle ulaşılan kişi başı gelir düzeyi ne kadar yüksek ve hızlı bir artış gösterirse ülke içinde de o kadar yaşam standartları yükselmiş olacak. Bu hızlı bir büyüme anlamına gelir ve istenilen durum budur. Hatta ekonomilerin temel amaçlarından biri budur. Dolayısıyla kişi başı geliri arttırmanın da yolu üretimi arttırmaktır deyip bu başlığı tamamlayabiliriz. Dördüncü başlığımız kamu açıkları.
Kamu açıkları bütçede yaşanan giderlerin gelirlerden fazla olma durumundan kaynaklanır. Buna bütçe açığı diyoruz. Bütçe ise devletin gelir ve giderlerini gösteren bir belgedir. Maliye politikası bütçeler aracılığıyla yürütülür. Kamu açıkları da bu politikalar kanalıyla makroekonomik değişkenleri etkilemektedir. Beşinci başlığımız dış açıklar. Burada da bir ülkenin diğer ülkelerle yaptığı ekonomik ilişkileri gösteren bilançoya ödemeler bilançosu diyoruz ki bu ödemeler bilançosu bu başlıkta bizim temel kavramımızı oluşturuyor. Sermaye hareketleri ve dış ticaret en önemli kalemlerini oluşturur. Bir ekonominin uzun dönemdeki sağlıklı analizini ödemeler bilançosunun dengeli işleyişinden anlamak mümkündür. Dolayısıyla burada da açık olsun istemiyoruz. Şimdi işsizlikten bahsedeceğiz. Burada istihdam kavramı önemli. İstihdamı daha önce üretim faktörlerinin üretim sürecine katılması olarak tanımlamıştık. İşsizlik ise burada istihdam durumunun tam sağlanamaması durumunda ortaya çıkan durum. Üretim faktörlerinin üretim sürecine katılamamasına işsizlik denir. Bir kere daha altını çizmiş olduk. Mevcut üretim faktörlerinin tamamının üretime katılmasıyla ekonominin üretmesi mümkün olan en yüksek üretim düzeyine potansiyel üretim diyoruz. Bir de ekonominin ürettiği üretim düzeyi var ki ona da fiili üretim düzeyi diyoruz. Bu ikisi arasındaki fark bize üretim açığını veriyor. Bu üretim açığı pozitif ya da negatif olabilir. Yani ismi açık ama pozitif üretim açığı ya da negatif üretim açığı mümkün. Gelelim dar anlamıyla işsizliğe. Çalışma çağı yaşlarında, bu en son 15-65 yaş arasıydı. Çalışma gücü ve arzusunda olup piyasadaki belirlenen cari ücret düzeyinde çalışmak istediği halde iş bulamayan nüfusun oluşturduğu havuza yine işsizlik demek mümkün. Bir de işsizlik oranı var ki o da adı üstünde oran zaten işsiz sayısının iş gücüne oranıyla hesaplanıyor. İşsizlik türlerinden bahsederek devam edelim. İlki friksiyonel işsizlik. Buna aynı zamanda geçici işsizlik de denir. Kimler giriyor bu havuza? İş değiştirmekte olan ya da çalışmak için ilk kez iş arayan kişilerden oluşan bir işsizlik türü. İş gücü piyasasının olağan hareketliliği sebebiyle oluşuyor ve kısa süreli. Bunun kalıcı olması beklenmiyor. İkinci işsizlik türümüz yapısal işsizlik. Ekonomideki yapısal değişikliklerden kaynaklanan işsizlik türüdür. Mesela nedir bu yapısal değişiklikler? Talep değişikliği olabilir, savaş olabilir, teknolojinin gelişmesi olabilir. Bu gibi sebeplerle ortaya çıkarlar diyelim. Üçüncüsü ise devresel işsizlik. Adını belli dönemlerde yaşanması itibariyle almıştır. Bir de iki türü var bunun. Birisi mevsimlik işsizlik, birisi konjonktürel işsizlik. Mevsimlik işsizliği şöyle tanımlayabiliriz. Tarım, inşaat gibi bir takım ekonomik faaliyetlerin yılın bazı dönemlerinde yoğunluğunu yitirmesi sebebiyle oluşan işsizlik türü.
Konjonktürel işsizlik ise ekonomik dalgalanmaların daralma ve durgunluk dönemlerinde toplam talebin daralmasıyla ortaya çıkıyor. Enflasyonun nedenleri. Ülkeye karşılıksız olarak dış piyasalardan giren altın, para, döviz miktarının artması birinci neden. İkincisi, ülkedeki toplam harcamaların toplam geliri aşması. Üçüncüsü, üretim faktörlerinin fiyatlarındaki artışların fazlalığı. Bir diğeri, üretim miktarındaki azalmalar. Bir diğeri ve önemli olanlardan biri tedavüldeki para arzının artması ki bu şu yüzden önemli. Ülkede çok mu borç var? O zaman Merkez Bankası zaten para basma yetkisine sahip. Neden para basıp borçlarımızı ödemiyor sorusunun cevabıdır. Çünkü enflasyona yol açıyor arkadaşlar. Ve son nedenimiz de yapısal bozukluklar ve yetersizlikler. Şimdi enflasyonun hesaplanmasında farklı yollar kullanılıyor. Bunlardan birisi TÜFE, birisi üfe. Nedir bunlar? TÜFE, tüketici fiyat endeksinin kısaltılması anladığınız üzere ve tanımı şöyle. Tipik bir hane halkının tükettiği varsayılan mal ve hizmet sepetinin parasal değeridir. Satın alma gücündeki değişiklikleri ve fiyat değişimlerini ölçmek için kullanılır. Bir diğer ölçütümüz ise üFE'ydi. ÜFE de üretici fiyat endeksinin kısaltılmış hali. Tanımı şöyle. Yurt içinde üretilen ve satışa konu olan mal sepetinin parasal karşılığıdır. TÜFE ve üFE ikisi de fiyat değişimlerini ölçmede kullanılır. Bir başka kavramımız stagflasyon. İsminin zorluğuyla çok karşılaşmamış olmamızla paralel olarak birazcık göz korkutucu gelebilir. Çok basit bir tanımı var. İşsizlik ve enflasyonun bir arada yaşanmasıdır. Bunu şu anda içinde yaşadığımız durum gibi düşünmeyelim de daha derin olduğunu göz ardı etmeden değerlendirelim. Bir diğer kavramımız devalüasyon. Devalüasyon bir devletin resmi para biriminin diğer ülke dövizleri karşısında değer kaybettirilmesi durumudur. Tanımlarda çıkarsa bu şekilde çıkar. Nominal reel ayrımına bakalım. Çünkü bazı kavramların başına örneğin reel gayri safi yurt içi hasıla, nominal gayri safi yurt içi hasıla gibi tanımlamalar yapılabiliyor. Bunlar ne ifade ediyor? Ona bir bakalım. Şimdi eğer herhangi bir kavramın başında reel sıfatı varsa o kavram enflasyon etkisinden arındırılmıştır. Yani fiyat artışlarının etkisi olmadan gerçek gücünü ifade ediyordur. Eğer nominal varsa bu durum göz ardı edilmiş demektir. Örneğin reel gayri safi yurt içi hasıla enflasyon etkisinin çıkarıldığı gayri safi yurt içi hasılayı gösterirken nominal döviz kuru örneğinde enflasyon etkisinin içerildiğini anlamış oluyoruz. Şimdi dış ticaretten ve dış açıklardan bahsederken dış ticaret kavramına değindik ama ihracat ve ithalat arasındaki farka değinmedik. Dolayısıyla ihracat nedir, ithalat nedir birer tanımını yapalım.
İhracat, bir ülkede üretilen bir malın diğer ülkelere satılması, yani dış satım durumu iken, ithalat, dış ülkelerde üretilen bir malın ülkedeki alıcılar tarafından satın alınması, yani dış alım. Arkadaşlar bu iki kavram birbirine karıştırılabilir. İsim benzerliği nedeniyle karıştırıyor olabilirsiniz. Lütfen kendinize küçük kodlamalar bulup bunları kafanızda kalıcılaştırın ve özelleştirin. Şimdi biraz da paradan bahsedelim. Para nedir? İlk önce bir tanımını yapalım. Şimdi ekonomide mal ve hizmetlerin satın alınmasında kullanılan genel kabul görmüş her şeye para diyoruz arkadaşlar. Paranın 3 tane temel işlevi var. Birincisi değişim aracı olması, ikincisi hesap birimi olması, üçüncüsü de değer muhafaza ya da değer biriktirme aracı olması. Paranın bir de özellikleri var. Bunlar da gayet tabii sorulabilir. 6 tane. Birincisi standart olmalıdır. İkincisi kolay taşınabilmelidir. Bir diğer özelliği geniş bir kesimce kabul görmesi gerektiğidir. Kolayca taklit edilememelidir. Dayanıklı ve bölünebilir olmalıdır. Bir de parayla ilgili söyleyeceğim bir kavram daha var ki o da mal para. Neye deniyor? Şöyle, altın, gümüş gibi değerli madenlerden olabilen hem para olarak kullanabiliyorsun ama aynı zamanda mal olarak da kullanabiliyorsun. Bunlara mal para diyoruz. Para demişken Merkez Bankası'nı es geçmek olmaz. İkisi arasında bir bağlantı olduğunu herkes biliyor. Dolayısıyla tanımını yapalım. Merkez Bankası ya da merkez bankaları bir ülke ya da birlik ekonomisindeki para miktarını kontrol eden, finansal sektörün işleyişini düzenleyen ve altını çiziyorum para politikalarını yürüten kurumdur. O zaman bir Merkez Bankası'nın görevleri nelerdir sayalım. 1. En temel hedefi, bunu hepsini koyar şıklara ama en temel hedefi nedir der, öyle sorar. Onun için önemli, altını çizelim. Enflasyona neden olmayan hızlı bir büyümenin sağlanmasıdır. Diğeri banknot basmak, bir diğeri para politikalarını uygulamak, en son likidite kaynağı olmak ve bankaların bankası, devletin bankası olmak, bir de finansal piyasaların istikrarını sağlamak. Maliye politikası, hükümet harcamaları ve vergiler kanalıyla ekonomiye müdahale etme biçimidir diyerek bununla birlikte ekonomi dersimizi bitirmiş olduk. Hepinize bol şans ve başarılar diliyorum.